Birinci çekim, birinci sekans.
Çık. Sen Dakika'ya hoş geldiniz efendim. Ailenizin deneycisi Salvo Kohen ben. Bugün müthiş bir deneyle karşınızdayız. Evet, önümdeki malzemeleri tanıtarak başlamak istiyorum. 4 adet gıda boyası var. Renkleri farklı olmakla birlikte yaklaşık 1 litre kadar suyumuz var. Toz şeker, karıştırıcı ve iğnesi olmayan enjektör ve 5 tane de bardak. Dilerseniz hemen deneyimizi yapmaya başlayabiliriz. Bugünkü deneyimizin adı gökkuşağı bardağı yapmak. Gökkuşağı olacak bardağımız bu. Bunu kenara ayırabiliriz. Şimdi renkleri hazırlamaya başlayalım dilerseniz teker teker. Tam bardağımızı önümüze alıyoruz, suyumuzu alıyoruz ve bardağımızın içerisine bir miktar suyu doldurabiliriz. Zannederim ki bu kadar yeterli. 4 tane rengimiz olduğu için burada 4 bardak bize yeterli olacaktır. 5. bardak tabii ki de şekerlerin durması için değil. Onu farklı bir sistem için deneyeceğiz. Eşit mi? Biraz şuna koyalım. Tamam, hemen hemen eşit gibi gözüküyor. Suların üst üste durabilmesi için yoğunluklarının farklı olması gerekiyor. Biliyorsunuz en yoğun olan en aşağıda kalıyor, daha az yoğun olan da onun üstünde kalıyor ve en az yoğun olan da en üstte kalacak şekilde bunları bu şekilde ayarlayabiliriz. Onun için de şeker kullanacağız yoğunluklarını arttırmak için. Birinci bardağımıza hemen hemen seviyelerinin tamamıyla eşit olması gerekiyor bu arada. Birinci bardağımıza yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar şeker koyuyoruz. İkinci bardağımıza 2 yemek kaşığı kadar şeker koyacağız. Üçüncü bardağa 3 yemek kaşığı ve son olarak dördüncü bardağımıza 4 yemek kaşığı. Tabii ki şekerler bu şekilde kalmayacağı için onları suyun içinde iyice çözmemiz gerekiyor ki yoğunlukları bu şekilde artsın. O yüzden yavaş yavaş karıştırarak bu konuda sabırlı olmanızı sizden rica edebilirim. Çünkü su nispeten soğuk olduğu için çözünmesi biraz uzun sürecektir. Ama bu noktada suyunuza biraz sıcak su katarsanız eğer çözünmeleri daha kolay olacaktır. Evet. İçinde şeker olan bardaklarımız nispeten karıştı diyebiliriz. Ve şu anda gelelim en eğlenceli bölümlerden bir tanesi daha. Bunlar üst üste duracağı için bunların üst üste olduğunu görebilmemiz için bunların içinde bir renk olması gerekiyor. Dolayısıyla bütün bardaklara birer renk vereceğiz. Onu da buradaki gıda boyaları vasıtasıyla yapabiliriz.
Boyalar ele yapıştı mı asla çıkmıyor bu arada, bilginiz olsun. Şu anda sıvıya damlatabilirim. Hazır. O kadar güçlü ve etkili bir boya ki 3-4 damlası bile bu suyu boyamaya yeterli. Görüntüsü gerçekten çok güzel. Kaşık vasıtasıyla bunu suyu o renge çevirebiliriz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Renklerimiz önümüzde hazır. İçinde şekerleri de var, gıda boyaları da var. Şimdi sıra geldi onları buraya koymaya. Ama öncesinde acaba yoğunlukları gerçekten iyice yoğun mu? Acaba yoğun değilse daha fazla şeker katarak onları yoğunlaştıralım mı diye düşüneceksek eğer onun için ufak bir test yapabiliriz. Bunun için de ucunda iğne olmayan bir şırıngayı kullanabilirsiniz. Onun için de bir test bardağımız mevcut. İçindeki şekerleri kenara ayıracağım ve bakalım istediğimiz gibi olacak mı? Bunu her bardak için birkaç sefer denemek durumunda kalabilirsiniz. Ve son. Şimdi bakalım yoğunluklarına göre üst üste binecek mi? İşte merak ettiğim en büyük soru bu. Sırada yeşil sıvı var. Umarım hayal kırıklığına uğramayacağım. Evet. Hazırsanız eğer artık bardağı doldurmaya başlıyorum. Bu sefer kendimden çok eminim. Kesin olacak. Gökkuşağı bardağı yapmaya devam ediyoruz. <clears throat> Sırada turuncu var. Evet, gördüğünüz gibi renkleri birbirinden o kadar ayrı ki insan bunu içmeden edemiyor. Çok güzel oldu. Evet. Gökkuşağı bardağı deneyimiz gördüğünüz gibi çok keyifli oldu. Sanırım en son maviyi de koyarak bu işi halledebileceğiz. Evet, gururluyum. Ayrıyetten çok da mutluyum. Ama bu deneyi başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğimi göstermiyor maalesef. Çok izledim. İnternette de izledim. Onlar yapabiliyorlar. Nedense olmadı. Yani belki şans, belki başka bir şey. Hayırlısı diyelim. Kısmet. Önümüzdeki deneylere bakacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Salvo Kohen. Sizler için yapmamamı istediğiniz deneyler varsa lütfen yorum kısmına yazın ya da bana sosyal medyadan Salvo Kohen yazarak ulaşabilirsiniz. Kesinlikle utanmıyorum. Bir gün olacak. Görüşürüz. Kapat. Kapat kapat.
Bu arada yani biraz beklediğiniz zaman her şey oluyor. Yani biraz Google'a girip araştırın. Gökkuşağı nasıl yapılır? Biraz beklerseniz sabrın sonunun selamet olduğunu göreceksiniz Google'a baktığınız zaman. Yani aslında böyle hiç fena değil. Yani bu da olur yani şimdi birbirimizi kırmayalım yani daha ilk deney. Daha sonralarında şey yaparız işte. Tamam hadi hadi. Hadi git hadi. Hadi kalk buradan hadi.